Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Şey merak ediyorum, bu süsleme sanatını yaparken kullandığınız böyle değişik değişik bıçaklar da var şimdi.
Bıçak.
Önemli midir? Yani evlerde mesela hanımlar yapmak isterlerse özel bıçaklar mı alacaklar?
Şimdi gül yaptık. Gül için karga burun bıçak dediğimiz. Bunu pasta malzemeleri veya da
Evet, ben neden onu sordum? Şimdi patates herkes böyle şekil veremez ama belki böyle bir göstersek aslında hanımlarımız en azından patatese nasıl bir şekil verebilirler.
evet. Şimdi ben bunu bitirme aşamasındayım.
Şunu çok merak, şu çok böyle bana evet kolay geldi.
Laleyi ben tarif edeceğim.
Bir yandan salatamız hazırlanırken.
Aslında ben onu salatada göstereceğim. Patateste yapamazlar. Evde çok zordur.
Evet.
Ama ben salatalıkta göstereceğim.
Tamam.
Salatalıkla başlarsalar onu evde daha rahat yapabilirler. Ama bir tane gül motifi gösterebilirim.
Hı hı. Evet, şöyle kameraya doğru.
Şöyle patatesimizin kenarlarını soyuyoruz.
Evet.
Karga burun bıçakla. Hafif daire şeklinde getirdikten sonra kenarlarına küçük oyuklar açıyoruz. İçerisini daha sonra boşaltıyoruz. Ve yaprağın iç kısmından bir daire daha çiziyoruz. Ve içerisini tekrar boşaltıyoruz. Her yaprağın içerisinde bir daire, her yaprağın içerisinde bir daire. Aslında çok basit.
Size göre öyle ama gelin bir de bize sorun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Tekrar ediyorum. Her kesmiş olduğumuz yaprak içerisinde bir daire daha. Çünkü o daireleri takip edersek sonuca gideriz. Bu bıçaklar da tabii ki çok keskindir. Biraz da dikkat etmek gerekiyor.
Evet, şöyle de sevgilicilerimiz kırmızı lahanamızı da doğrayalım. Onu da şöyle kenara gelecek şekilde koyalım. Gördüğünüz gibi şöyle hem görüntüsüyle hem rengiyle çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Ondan sonra limonumuzu da şöyle limonumuzdan da güzel bir şöyle bir şekil alalım. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Tamam. Şimdi güllerimizi yaptık. Güllerimizi karpuzumuzun üzerine takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi belki de bir gerçek gülü anımsatıyor. Ama gerçek değil. Bunlar patatesten yaptık.
10 dakika var. 10 dakika var.
Bir de yıldızlı motif yapacağız salatalıktan. Onu da görmüş olduğunuz üçgen bıçağımız var. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bıçak, dekor malzemesi satabilen yerler var artık mutfaklarımız için. Üçgenlerimizi şöyle bir şekilde eşit şekilde salatalıkların içerisine doğru işliyoruz. Bunu işledikten sonra daha sonra suyun içerisine atıyoruz. Çünkü suda biraz açılması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi yıldızlı bir motif.
Evet. Biraz daha böyle hani evet, şöyle kameraya doğru tutarsak biraz daha Özgün Bey.
Tabii, tabii. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yapmış olduğumuz yıldızlı motif. Kürdanımıza saplıyoruz. İçerisinde de üzüm. Ama dilersek bunu yapmış olduğum patates lalesi, patates lalesinin içerisinde de yerleştirebiliriz. Çok farklı bir motif ortaya çıktı. Üç renkten oluşan üçlü bir kompozisyon.
Evet, çiçek.
Evet.
Güzel bir çiçek ortaya çıktı.
Dediğim gibi hayal gücü tamamen kendi hayal gücünüzle geliştirebileceğiniz, yapabileceğiniz şeyler.
Evet.
Bizler anahtarı veriyoruz kapının, ama kapıyı açmak sizden. Ayşegül Hanım, bence siz bunu işi yaparsınız yavaş yavaş. Bir şey var.
Öyle mi? Tamam. O zaman ders sözü alayım sizden.
İnşallah Rabbim nasip ederse ben sözümü vereyim.
<laughs>
Ama bu merak burada kalmayacak. Evde devam edersiniz diye düşünüyorum ben.
İnşallah. Evet. Yani yemek yapmayı çok şey yapmıyorum ama böyle süslemeyi <laughs> merakım var yemek süsüne. Evet. Salatamız da hazır oldu.
Evet şöyle.
Salatamız hazır, köftelerimiz hazır, tavuklarımız hazır.
Bir de demiştim
Yemeğimizi biraz sonra servis edeceğiz.
salatalıktan lale yapacağız dedik.
Evet.
Şimdi salatalığımızın kenarlarını şöyle açıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi lalemizi yaptık. Bir tane daha gösteriyorum. Yanlardan.
Evet, onu ustamız da yapıyor. Evet, salatayı da yaptık şu an.
Her aşçının, her ev hanımının da yapabileceği rahat bir şey.
Koyduk zaten. Hı hı. Hanımlara anca şu an bunu gösterebiliyoruz.
Evet. Şöyle görmüş olduğunuz suya atıyoruz. Daha sonra salatamızın üzerine dekor olarak kullanabiliriz.
Uslarımızı.
Evet, o üzüm değil mi? Tohum gibi kullandığımız.
Üzüm. Evet. PATATESTEN de lale yaptık. Salatalıktan da lale yaptık. İçerisine bir tane üzüm yerleştirdik. Üçlü bir kompozisyon. Bunu salatalarımızda da yapabiliriz. Masamıza görsellik olarak da koyabiliriz. Yani yapmış olduğumuz dekor çalışması bu.
Hı hı.
Ustamız zaten orada. O da güzel şeyler yapmış.
Evet, o da güzel bir salata hazırladı.
Evet, onun da ellerine sağlık.
Limona da çiçek şekli verdik.
Teşekkür ederim size.
Ona da bir tane salatalıktan lale yapıldı orada da. Zaten biz artık böyle bu yemeğin süslerini izleye izleye herhalde <laughs> yiyemeyeceğiz de.
<laughs>
Çünkü <laughs> öyle şey oluyor ki yani hakikaten insan bozmak istemiyor hiçbirini. Gayet güzel bakın. Güllerimiz şu an hazır. Üzerine de çiçek motifleri yapıldı. Bugünkü karpuzdan süslememiz bu. Teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, yine yarın aynı saatte burada olacağız. Komple Mutfak'ta. Bizlerden ayrılmayın. Yine teşekkür ediyoruz Özgün Bey.